Otomobil Zamanı kanalından herkese merhaba. Bugün tarih 31 Aralık 2023, yer Kartal Otopazarı. 2023'ün son günü bugün. Pazarın çok yoğun olmayacağını zaten tahmin ediyordum. Şöyle etrafı da size göstermek istiyorum. Bakın bu pazarın alt bölümü yani bomboş. Şu anda pek buranın dolacağını tahmin etmiyorum. Çünkü diğer taraflarda da mesela şöyle kamerayı çevirdiğim zaman boşluklar bayağı bir var ve üstteki giriş tarafında da boş araçlar çok var. Yani boş yerler çok var. Yani pazarın bu şekilde geçeceğini düşünüyorum bu hafta. Bir de şöyle bir durum var. Zaten gelenler genelde her hafta pazara araçlarını getiren insanlar. Yani galerici esnafı. Yani vatandaş olarak da tabii geliyorlar ama bu hafta ağırlıklı olarak şu anda galerici esnafının olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yani yılın son günü olması durumundan dolayı insanlar herhalde pazara gelmeyecek gibi gözüküyor. Böyle bir hava var. Gerçi saat erken daha ama illaki gelenler olur ama yani önceki haftalar gibi olacağını tahmin etmiyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda pazarın yani videomuzu çektikten sonra bir değerlendirme yaparım, size aktarırım. Şöyle de bir durum var. Onu da söyleyeyim size. Şimdi ben genelde her hafta gelip pazar videoları çekmeye çalışıyorum ama şimdi dedim ya, şimdi galerici esnafı, şimdi genelde de bu galerici esnafı da hep aynı arabalar oluyor. Mesela benim şu anda pazarda mesela etrafta şöyle çektiğim araçlara bakıyorum. Yani 2 hafta önce, 3 hafta önce, hatta 2 ay önceki araçlar duruyor yani daha burada. Aynı arabalar. Hani şimdi böyle olunca da tekrara düşüyoruz. Mesela şu Şahin'i görüyorsunuz değil mi? Bunu ben belki 3 aydır falan biliyorum yani. Pazara geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor yani. Hep aynı araba. Bunun gibi birçok araba size gösterebilirim. Yani bir sürü araç gösterebilirim. Yani piyasanın durgun olduğunu size anlatmaya çalışıyorum. Yani ne durumda olduğunu size anlatmaya çalışıyorum. Yani 2023'ü bu şekilde kapatmış olacağız. İkinci el piyasasında böyle bir durum yaşandığını zaten sizler de biliyorsunuz. Bakalım bir pazarı dolaşacağım. Fiyatları bir size aktarmaya çalışacağım. Yani genelde detaylı şekilde araçları gösteriyorum ama zaten tekrara düşmemek adına şöyle sizler de fiyat bilgisi edinmeniz adına genel böyle bir pazardaki araç fiyatlarını çekip size paylaşacağım. Hadi gelin hep beraber pazar videomuza başlayalım.
Fiat Albea 2010 model 171 bin kilometrede 389 bin lira fiyatı var. Honda Civic var burada. 2003 model 273 bin kilometrede 419 bin lira fiyat istenmiş Honda Civic. Peugeot 206 2006 model 80 bin kilometrede 375 bin lira fiyat istenmiş. Station kasa. Burada Clio var. Station kasa 140 bin kilometrede 2018 model 599 bin lira fiyat istenmiş. Boyasız hatasız diye belirtilmiş. Volkswagen Jetta 2008 model 169 bin kilometrede 560 bin lira fiyat istenmiş. Toyota Yaris 2014 model 60 bin kilometrede 649 bin lira fiyat istenmiş. Otomatik vites. Kia Cat 2011 model 109 bin kilometrede 589 bin lira fiyat istenmiş. Kia Cat. Toyota Auris 2011 model 159 bin kilometrede 659 bin lira fiyat istenmiş. Otomatik vites. Peugeot 307 2000 model 390 bin lira fiyat istenmiş. Citroen C5 2002 model motor için süper denmiş. 390 bin lira fiyat istenmiş. Kilometre bilgisi yazılmamış. Dizel. Ford Fiesta 2004 model 245 bin kilometrede 350 bin lira fiyatı var. Otomatik vites dizel Ford Fiesta. Ford C-Max 2006 model 325 bin lira fiyatı var. Renault Symbol 2011 model 191 bin kilometrede 405.900 lira fiyat istenmiş. 2007 model değişensiz demiş. Honda City kilometresi 123 bin kilometrede fiyatı 415.900 lira. Megane 2 hatchback kasa 2004 model 229 bin kilometrede 379.900 lira fiyatı var. Renault Symbol 1.5 2003 model 193 bin kilometrede dizel 354.900 lira fiyatı var. Bir Renault Symbol de hemen yanında var. O da 2004 model. 178 bin kilometrede benzin artı LPG 354.900 lira fiyatı var.
Bir Renault Symbol daha var burada. Renault Clio 1.4 LPG'li 243.000 kilometrede 275.000 lira fiyatı var. 2000 model. Renault Europa 2000 model 1.6 279.000 kilometrede 270.000 lira fiyat istenmiş. Hyundai i20 dizel 2015 model 263.000 kilometrede 400 satış fiyatı 467.750 lira satış fiyatı var. Peugeot 301 2016 model 160.000 kilometrede bakımlı 478.750 lira satış fiyatı var. Peugeot 301. Fiat Linea 1.6 2011 model 277.000 kilometrede 400.000 lira fiyat istenmiş. Volkswagen Passat 1.4 otomatik 2010 model çok iyi denmiş 223.000 kilometrede 745.000 lira fiyatı var. Toyota Corolla 2010 model otomatik vites 598.000 lira fiyatı var. Kilometre bilgisini görmeye çalışıyorum. Sanırsam yazılmamış, göremedim. Peugeot 301 88 kilometrede 2018 model 1.6 dizel 415.000 lira fiyatı var. Fiat Linea dizel 1.3 pop paket 278.000 kilometrede 435.700 lira fiyatı var. Peugeot 207 2011 model 153.000 kilometrede 439.000 lira fiyatı var. Peugeot Bipper 2012 model 254.000 kilometrede 374.000 lira fiyat istenmiş. Renault Kangoo 2009 model 302.000 kilometrede 315.000 lira fiyat istenmiş. Renault Kangoo. Fiat Egea 2011 model 9700 kilometrede 750.000 lira fiyatı var. Peugeot 508 dizel 2016 model 242.000 kilometrede 635.500 lira fiyatı var. Honda Jazz 2008 model 180.000 kilometrede 475.700 lira fiyatı var.
Peugeot Biber 2012 model, motor durumu 220.000 kilometrede 349.707 lira fiyatı var.
Ne biliyor musun? Fiyatlı olmak.
Fiat Punto 1.2 benzinli 2001 model 263.000 kilometrede 265.000 lira fiyatı var. Fiat Punto hatchback kasa. Nissan Primera 2008 model 208.000 kilometrede 455.707 lira fiyatı var. Hyundai Era 2011 model 1.5 dizel 410.000 lira fiyat istenmiş. Motoru sıfır yapılmış. Fiat Brava 2000 model 300.000 kilometrede 247.500 lira fiyatı var. Peugeot 208 2013 model 100.000 kilometrede 559.500 lira fiyatı var. Peugeot 208. Renault Megane 3 2011 model 165.000 kilometrede 625.000 lira fiyatı var. Station kasa Megane 3. Toyota Corolla 1.6 benzin artı LPG 240 binde 473.000 lira fiyatı var Toyota Corolla. Opel Astra 93 model LPG'li 188.500 lira fiyat istenmiş. Kartal 88 model LPG'li Kartal motor süperlenmiş 115.000 lira fiyatı var. Renault Clio Symbol 2000 model 200.000 km 300.000 lira fiyatı var. Fiat Doblo 2009 model 230.000 km 325.000 lira fiyatı var. Kia Ceed Station kasa 2009 model 170.000 km 485.000 lira fiyat istenmiş. Fiat Siena 2011 model 325.000 kilometrede 258.000 lira fiyatı var. Fiat Siena. Fiat Tipo 95 model 268.000 kilometrede 178.500 lira fiyatı var. Renault Fluence 2013 model 299.000 kilometrede 443.707 lira fiyat istenmiş. Fiat Palio 1.3 Multijet 2005 model dizel 262.000 kilometrede 295.000 lira fiyatı var. Kia Cerato 2006 model 260.000 kilometrede 378.000 lira fiyatı var.
Renault Clio 2000 model 1.4 215.000 kilometrede 297.500 lira fiyatı var. Hemen yanında da bir Renault Clio var. 2004 model 245.000 kilometrede 337.500 lira fiyatı var. Değişensiz diye belirtilmiş. Renault Clio 2002 model 260.000 kilometrede 297.500 lira fiyatı var. 3 Clio'muz yan yana. İkisi hatchback, biri sedan. Megane 2 2007 model 230.000 kilometre 445.000 lira fiyat istenmiş. Bir Renault Clio'muz daha var burada. 2003 model 215.000 kilometrede 365.000 lira fiyatı var. Renault Clio. Renault Eropa 99 model 1.6 331.000 kilometrede 233.000 lira fiyatı var. Klimalı Renault Eropa. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Şu anda size ilk videomu başlangıçta pazarın diğer tarafından çekmiştim. Boş olduğunu göstermiştim size. Bu da pazarın diğer giriş tarafı. Yani burayı da size göstermek istedim. Bakın yani bir boşluklar ara ara bayağı bir var. Tabii ki gelen araçlar oluyor ama gelen araçların çoğu da şöyle oluyor. Şimdi esnaf olduğu için burada galerici esnafı teker teker araçlarını getirenler oluyor. Hani belli bir saatten sonra getirenler oluyor. O yüzden yani gerçek satıcının o araç getirdiğini düşünmüyorum. Yani bu saatten sonra pek gelmez. Gelse bile tek tük gelir. Yani diğer tarafta aşağıya göre burası biraz daha araç şeyi var ama tabii araçların yoğunluk olduğu yer orta kısım. Orada daha çok var. Şimdi insan katılımı olarak diye bakacak olursak duruma, yani kalabalık olmaya başlıyor yavaş yavaş ama bu tabii ki doluluk anlamında değil yani. Geliyorlar, bakıyorlar, dolaşıyorlar. Yani kuru kalabalık diyebilirim yani. Bu geçen haftalar da aynıydı. Önceki haftalar da aynıydı. Bu hafta da aynı gibi olacak gibi gözüküyor. Yani kuru kalabalık hani. Çünkü neden biliyor musunuz? Esnafla da böyle görüştüğüm zaman az çok veya da yanlarından geçerken duyduklarım falan şöyle diyorlar işte bu çok kötü piyasa. İşte mesela en basit biraz önce yine bir sohbete denk geldim. İşte adam, işte esnaf diyor ki işte 3-4 ay daha böyle gider galiba diyor piyasanın durgunluğu. Yani böyle yorumlar yapıyorlar. Yani pazar şu anda bu şekil. Normal şartlarda buralara falan dolu olurdu. Bakın her taraf boş şu anda. Alt taraf zaten, alttaki giriş tarafı Kartal Otopazarı'nın olduğu gibi bomboş. Orta kısımlarda işte biraz yoğunluk var. Onun da ara ara yine boşlukları var.
Yani tabii ki yılın vermiş olduğu yani çünkü yılın son günü bugün. Tabii ki pazara gelmeyen gerçek satıcı da hani sahibinden olan satıcı da az olduğu için, yani son gün olduğu için onlar da tabii gelmiyorlar. Yani doğaldır yani bu haftanın böyle olması. Bakalım önümüzdeki 2004 yılında nasıl olacak araç fiyatları ve pazarın durumu. Onu da tabii ki sizlere aktarmış olacağım. Benim buradan size aktaracaklarım bu kadar. Dediğim gibi hep aynı araçlar. Videonun başında söyledim size, hep aynı araçlar dönüp dönüp durup durup aynı yerlere geliyorlar. Aynı satışları yapmaya çalışıyorlar. Ben çünkü çoğu aracı çekmiyorum. Çünkü neden? Tekrara düşmeye çalışmıyorum ve genelde çekmediğim ya da yeni gördüğüm araçları çekmeye çalışıyorum sizlere. Çünkü diğer araçlar hep aynı araçlar. Tanıyorum artık. Tekrara düşmemek adına onları fazla çekmiyorum. Çünkü tekrar hani size burada video çekmek olsun adı altında öyle bir şey yapmak istemiyorum. Yani en azından burada bir bilgilendirici bir videomuz olsun. Bir fiyatları analiz edebileceğiniz bir paylaşım olsun diye sizlere bunu çekiyorum. Benim buradan size aktaracaklarım bu kadar. 2024 yılında da dediğim gibi bugün son gün 2023'ün, 2024 yılında bu akşam adım atıyoruz. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Herkese iyi seneler diliyorum. Yani inşallah 2024 yılında her şey daha güzel olur. Her konuda tabii ki. Yani insanların kolay araç alabilecekleri, işte ekonominin düzgün olduğu, her şeyden önemlisi sağlıklı, sıhhatli bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.